I can't keep up with your style. I can't keep up.
Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir perşembe akşamından hepinize selamlar olsun. Bugün Mythic Boe Farm yapıyoruz. Guild'i topladık, herkesi topladık. Beraber Boe Farm'ımızı yapacağız. Guild'dekiler dedi ki abi para bitti. <laughs> Game time'lar bitiyor yavaş yavaş. E biz de dedik ki e toplayıp gidelim madem, nedir yani? Boya ne demek? üç yüz K demek, dört yüz K demek, iki yüz elli demek. Çıktığı şeyine göre boya para demek. Şaka bir yana boya bind on equip itemler denir. Raid'deki bosslardan normal itemler çıkar. Raid'deki add'lerden de boyalar çıkar. Ve bunlar satılabilir olur. Tabii ki iki yüz elli iki item level olduğu için çok pahalı oluyor. Haydi devam. Tamamsak hadi şey yapalım, ilerleyelim ya. O kadar da beklemeye gerek yok.
Okey.
Bir sonraki pack'e ağaç atacağım. Cooldown'larınızı basın patır patır ama şöyle potlu falan cooldown olmasın. Hani int pot mint pot basmayın. Para harcamayın yani, bir şekilde ölecekler. Nameplate bile kapalı. Buradan böyle kese kese devam edeceğiz. Hadi birine boya. Bu ikisi atıyor genelde. Atmadı. Tüh. Tamam, attım ağaçları. Tek tank olduğu için çok da yıpratmak istemiyorum seni ama zaten yıpranacağın da değil. Boya farmı tek tank yapabilirsiniz bu arada. Ya bunlar stack mitek biriktirmediği için sonsuza kadar tutarsınız.
Aynen öyle.
Sorun yok yani. Bir de druidiniz varsa şey alsın, Force of Nature alsın. Add olduğu için taunt alıyorlar. Rahat bir şekilde farmlarsınız. Hiçbir derdiniz olmaz. En ufak bir derdiniz olmaz. En güzel boya farmı ben baktım bu arada Muhammed. Onu da bir araştırdım. Şey yapacaktım. Ee, bossları kesecektim ona göre yani. üç boss kestikten sonra da yapan var. Daha çok add oluyor öyle. Çünkü üç boss kestikten sonra büyük add'ler oluyor.
Evet. Büyük etler oluyor.
Bir de iki boss'a ayırabildiğin için hani Castle Not diye gibi bir taktiğin oluyor. Bir bir tarafa gidiyorsun. Bir Render'ın önüne gidiyorsun. Soul Render'ın önüne gidiyorsun. Bir de öbür boss'un adına gidiyorsun. Şeyin, e, Ner'zhul'un önüne kadar gidip her şeyi kesiyorsun. Ama şöyle bir şey, net bir veri yok ama birinci boss öldükten sonra yani buradan Ay'a kadar olan kısımda daha çok boya çıkarttığını iddia eden bir grup da var. Hani o yüzden bilemedim yani.
Aynen.
Burada en çok boyayı burada çıkartıyorlarmış raid yapanlar vesaire. İlk boss öldü Ay'a kadar giderken. Bakalım göreceğiz. Baksana abi beş milyon canı var. Tipe bak yani. Sanki şey <laughs> Haberim olsaydı katılmak isterdim. Vallahi bu kadar adamın haberi olduğuna göre demek ki suç bizde değil. <laughs> Guild'e para kasıyoruz. Normalde bu tarz etkinliklerde guild kasasına para sokarız. Ee, bu sefer sokmayalım. Hafız, sana da uygunsa.
Tamam. Uygun uygun.
Aha. Yani guild kasasına para sokuyoruz dediğim çalmıyoruz arkadaşlar. Guild kasasında kullanıyoruz sonuç olarak. Yani herkes kullanıyor. Repair'lar işte, e, flask'lar bilmem neler. Ama boş verelim flask repair'ı falan. İnsanlara para lazım. Çıkanı direkt olarak bölüp kimler varsa şey yapalım. Totik en sevdiğin M M O R P G WoW mudur? Şu anlık öyle. Daha iyisi yapılana kadar diyeyim. Rise'da seviyorum ama yalan yok. Onun P V P'sinin tadı da bir ayrı oluyor. Size kötü haberi vereyim mi? Çok da kötü değil gerçi. Altından bir şey ç- çıkmaz. Bizlik bir şey çıkmaz. Ama Microsoft satın alması federal araştırma e, şeyine yakalandı. Federal dosya kapsamında incelenmeye alındı. Satın alma durduruldu şu anlık. E, satın alma durdurulmadı daha doğrusu. Satın alma yapıldı zaten hali hazırda. E, şu an firmayı Microsoft yönetiyor yani, bilginiz olsun. Onu da açıkladı bu arada Microsoft tarafı. Bu kullanıcıların takıldığı şey olayı var ya, satın almanın tamamıyla hani iki bin yirmi üçte bitecek olmasını açıkladı falan. Onu şey diye söylediler. Yani bu yasal prosedür, biz bu firmaya sahibiz şu an diye net, aç- net açıklama yaptılar. Hatta bunu Wowhead'de paylaştı. Görmediyseniz. Hani firmanın şey, e, şeyi bizim. Hani hisselerinin tamamı bize ait ve şu an oyunu resmi olarak e, Kotick değil şey yönetiyor. Xbox'ın başındaki adam var ya, Game Studios'un, e, tweet atarak paylaştılar. Adını unuttum. O yönetiyor bizzat World of Warcraft ve bütün Activision Blizzard'da. Bütün oyun tarafını daha doğrusu. A- ama e, federal araştırma konusu oldu. Konunun şeyi de şu: tekelleşme yasaları, tahmin ettiğiniz gibi. E, Blizzard'ın C E O'su devam ediyor şu an. Kotick istifa etmedi ama istifa etmesi bekleniyor tarzı bir de ha, Phil Spencer canımsın. Spencer yönetiyor tamamen oyunu yani. WoW'de ilgili makale var, çok merak edenler. Hani bazı e, bilmiş arkadaşlar var böyle, bilmiş demekten kendimi alıkoyamıyorum. Satın alma bitmedi, Blizzard'la ne alakası var? Heh yavrum heh, hani yedi senedir duran boost community'leri bir günde kaldırma kararı verdi değil mi? Kotick bir anda böyle oyunu çok iyi yönetmeye başladı falan. Öyle bir şey yok. Satın alma olayı bitti. Yani yasal olarak bitmese de o satın alma gerçekleşti ki adamlar yönetim şemalarına kadar paylaştılar yani şu an nerede olacak. Federal araştırma konusu da şu: tekelleşme yasaları bu satın almanın piyasadaki diğer şirketleri nasıl etkileyeceği bir şikayet üzerine araştırmaya girdiği söyleniyor. Şikayet tahminimce hani herkes öyle diyor, Sony'den gelmiştir. Ama başka bir firmadan da olabilir. WoW tarafında veya bizim etkileyecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Olabileceğini de sanmıyorum.
Adam Game Pass'e getirir oyunu. Ee, şöyle geleceğine neden bu kadar eminim arkadaşlar? Eski haberleri takip ettiğim için biliyorum. Bethesda satın alması yapıldığında herkes şey modundaydı. E işte satın alma yıllar sürer, yedi sekiz milyar dolar, o hemen bitmez. iki ay geçmedi, Game Pass'te var bütün Bethesda oyunları. Hepsi yani baştan başa. Yani yasal sürecin bitmemiş olması adamların firmayı yönetemediği anlamına gelmiyor. Şu an şöyle düşünün bir kere. Bu tweet atıldı. Biz bu satın almayı yaptık diye. Şu saatten sonra olabilecek her olumlu veya olumsuz olayda Microsoft'u hedef alır bütün kitle. Yani bunun e, riskine verip de hadi siz şirketi yönetmeye devam edin diyemezler. Demezler zaten. Adam niye o kadar para harcasın her şeyden önce. Satın alma konusu olarak olabilecek sonuç şu. Federal araştırma konusunda oyunların direkt olarak tekel kabul edilip exclusive olmayacak şartta satın almayı yaptırtabilirler. Yani Federal Araştırma Bürosu'nun en öne süreceği konu o olur diye tahmin ediyor herkes. Tamam, sen bu firmayı aldın. Evet. Bu oyunları Game Pass'e de getirebilir. Tabii ki getirecek. Buna kimseye sormaz bu arada. Ne federale ne bir şeye yani. <laughs> Ama şey diyebilir. Tekelcilik yasaları, tekelcilik kanunları kapsamında sen bu oyunları önümüzdeki bilmem kaç yıl içinde işte Xbox Exclusive deyip diğer platformlardan kaldırmayacaksın tarzı bir hamlede bulunabilir. Bakalım ki Microsoft'un çok ilginç planları var bu arada süreçle ilgili. Ta- takip ettiniz mi bilmiyorum. Gerçekten çok ilginç. Xbox Game Pass ve Sony anlaşması bile söz konusu diyorlar. Hah, ne diyordum? Phil Spencer zaten Xbox Game Pass'in ilgili satış rakamlarına çıkamadığından şikayet ediyor sürekli. Onu böyle Amazon Prime gibi mi desem, Netflix gibi mi desem? Oyun oynayan herkes de bundan olsun. Bu modda ilerliyor yani. O yüzden gelir modelini ona göre ayarlayacaktır. Hadi alsın biri bir boya ya. Böyle olmaz ki.
Evet ya, bir şey düşmedi.
<laughs>
İletişimsizlik oluyor bir tık.
Yani Discord odasında bile iletişimsizlik yaşıyorsanız vay anasını.
Seni bölesimiz gelmiyor, ne yapalım?
<laughs> Canımsınız.
Yoksa bir dur bir dakika be falan.
Şunu bir resetleyek sonra yap yayınını.
<laughs> Sonra
Hayret
Hafız çıksan
konuş.
bir şey.
artık bir ekrana yumruğu bir koyacağım. Ama yayın olduğu için olmuyor.
<laughs> Selamlar, ben Legend'dan beri Demon Hunter oynayan biriyim. Healer oynamak istiyorum. Arada bir önereceğim var mı? Var. Holy Paladin'i öneriyorum ben. Normalde Shaman top meta şu an. Bir gerçek ama Holy Paladin hiç metadan düşmüyor. Yani yıllardır böyle bu. Dungeon metasından düşmüyor. Raid'de de oluyor keza. Olmuyor diye bir söz konusu bile olamaz. bin elli ile oynanır. Ne bin ellisi? Hafız'ın kullandığı bilgisayarı görsen püh. Ünlem Game Pass komutu lazım, herkes soruyor. Ya bir de şey, hani Game Pass'e gelir mi diye soruyorlar. Yani net cevap bilmiyorum aslında. Hani şey gibi bir durum olabilir mi?
Offline görünmüyorsun. Neyse resetleyeyim.
Microsoft bana alttan bilgi sızdırıyor falan. Böyle bir şey olabilir mi?
Resetledim Hafız.
Hani inşallah. <laughs> Game Pass'e gelir mi?
Gidebilirsin.
İnşallah.
Offline görme.
Ya bir tane düş be artık. Alo, oyun.
Eyvallah ya.
Ya var ya, Mythic normal run yapıyor olsak her yer boya kaynar.
Ne şanssızız ya. Hiç bulamamıştık ya.
Şu Elemental Shaman'ın şeyi çok güzel değil mi ama ya? Chain Lightning'e.
Animasyonu mu?
Evet evet. Interrupt atmayınca hala et çağırıyor mu? Bildiğim kadarıyla çağırıyor. Atmayalım. Atma abi interrupt. Alo. At desek atmazsınız bu kadar ha. Bak bir tanesini daha çağırıyor. Geldi bak Husk. Bu taktikleri kullanalım hocam. Neden kullanmıyoruz? Ondan da boya çıkıyormuş değil mi?
Gülerim.
<laughs> Topladıysanız vurun atlayın.
Yürüyor uzuna doğru.
Boss bile demiştir ne oluyor diye bari yüzde doksan dokuza ineydim. Şimdi çıkmıyor etmiyor diye düşünüyorsunuz da bir runlar çok uzun, yani çok kısa sürüyor bu sefer. Onun olayı var. Yani Castle Nathria'da bir run yaptığımız süreçte burada neredeyse <laughs> üç dört tane yapıyorsun yani gerçekten. Bir de değerleri yüksek. Mythic Boya Farm'ın olayı o. Ve net satılıyor direkt de. Durmaz yani. Buradan bir sekiz tane boya alalım bugün. Bir de Rise'a gidip pelerini aldık mı bizden kralı yok.
Vallahi aldım.
Aha.
Hayırlı olsun.
Leg
Hadi hayırlı olsun.
Oo.
aldım bir de en pahalısı. <laughs>
Hı.
Hadi hayırlı olsun. İ- ilk drop'umuzu aldık. Anda bir boya da ben alayım. Alamadım.
Gir gir içeri gir.
Gerçekten Raider ve Warcraft Logs kullanmayı öğrenseler sorularının kendi, hepsine kendileri çok rahat cevap bulurlar. Raider ile ilgili bir rehber çektim. Şöyle, Hunter'ı kasarken anlattım onu zaten ben. Hatırlayanlar vardır. Onu özel olarak YouTube'a yükleyeceğim. Yükledim hatta. Gelecek gün ve gün gelecek bundan sonra. YouTube'a zaten bu ara her gün video gidiyor. Fark etmişsinizdir. Çalışıyoruz yani ekip <laughs> olarak böyle sizlere şey olacak. Destek olacak o. Hem mutlak bir rehber olur. Yani ben şimdi şey rehberi çekebilirim arkadaşlar. Onu daha çok isteyen var ama saçma bir rehber. Balance Druid nasıl oynanır? Derim ki şu skill'le başlıyorsun, bu Legendary'yi alıyor. Bu böyle bir şey değil. Çünkü adam en ufak bir şeyi değiştiriyor WoW ekibi. Sonra zorlanıyorsunuz adapte olmakta. Yani hani değişiyor da bu oyunda sabit bir class yok. Yani her zaman söylüyorum, Knight Online oynamıyorsun yani. Yeni patch geldiğinde var ya dokuz ikide de değişecek de patch onda öyle bir böyle silkeliyorlar ki class'ları. Bazısı neredeyse farklı sınıfa dönüşüyor yani. O kadar farklı değiştirebiliyorlar. O yüzden ben böyle bakmayı öğreteceğim size. Yani sıralamadaki adamlar ne yapıyor genel olarak. Çünkü şey de o da bir soru olarak geli- geliyor. Sıralamadaki adamlar doğru mu yapıyor? Evet, doğru yapıyor arkadaşlar. Çoğu zaten e-sporcu. Hani bir belli bir sırayla raid'i kesmeye çalışıyorlar. Key denemeleri yapıyorlar. Yani oyunun rekorlarını kırmaya çalışan tipler oluyor o ilk beşte onda falan. Genel olarak ilk sıralarda. Doğal olarak bir şey denenmesi gerekiyorsa deniyorlar zaten. Hani sizin kendinize acaba işte Necrolord, Balance Druid nasıl falan böyle bir denemeye girmenize gerek yok. Birileri onu denemiştir, emin olun yani.
O tarz guildlerin işte metot gibi diyeyim büyük guildlerin Echo gibi veya işte kim var Limit gibi test serverında sürekli bunu deneyen adamları da var. Yani bırakın şu an aktif metada ne olduğunu, bir sonraki meta ne olur diye bile uğraşan adamları var. Ki hatta yeni patch'te meta olabilir diye klasları böyle fulllemeleri var. Şu an tekrar raiding'e başladılar, reclear'e başladılar o tarz guild'ler. O yüzden oradan bakıp mutlak sonuca ulaşabilirsiniz. Daha rahat olur hepimiz için yani. Burada klaslar çok değişiyor işte, ondan bahsediyor.
Ben de.
Adam direkt şey yapıyor arkadaşlar. Burada klas değişikliklerini siz şimdi yeni bir yeni oynadığınız için bilmiyorsunuzdur belki. Mesela şunun Starfall'un geçen sezon cooldown'u yoktu. Sürekli yürüyerek skill atabiliyordun geçerli Astral Power'ı harcadığın sürece. Yürüyerek skill atan bir sınıfta balans duruyor. Şimdi öyle değil yani, onu planlaman lazım. Yürüyeceğin yerleri falan ayarlaman lazım. Aldık bir tane daha bu arada.
Aha.
Mail.
Mis mis.
iki oldu. İyi iyi, zenginliyorsunuz yavaş yavaş. Ama farklı serverlarda aha bir tane daha aldık.
Bir tane daha.
Oh. <clears throat> Nerede şimikacı?
Akıyor ya bu akşam.
Aldım. Akıyor akıyor.
Bir açıldı değil mi?
Açıldı.
Pay to win oyun arıyorlar, onu istiyorlar gerçekten. Siz şey sanmayın bakın, YouTube'a atmıştık ya M M O R P G oyun kültürü diye. Gerçekten öyle. Bakın Rise Online mesela örnek olarak oyunu sevmeyebilirsiniz. Hoşunuza gitmeyebilir. Bu bir görüştür, ben buna kesinlikle saygı duyuyorum. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Şayet bunu ben de biliyorum. Yani WoW'un P V E'sine alışmış adam ve P V E seven adamın şu an için Rise'da aynısını bulamamız çok açık zaten yani. Hani bunu şey yapmanın bir durumu yok. Ama o oyunun yapım sürecinde varız değil mi sonuç olarak? Oyun yapılırken izledik, gördük, hataları report ediyoruz. Community Manager'la beraber yayın yapıyoruz yani. Hani o oyunda varız biz. Derdimizi anlatabiliyoruz bir şekilde. İnsanların en çok itiraz ettiği konu oyunda Soulbound sistemiydi. Vay efendim, itemler nasıl kitli olurmuş? İşte biz oyunu neden oynayacakmışız? Oyundan para kazanamadığı şeyi oynamazmış.
Oynamasın ya.
Gerçekten bak, e, en büyük sıkıntı ona geldi. Yani ülkedeki M M O R P G kültürü, çok samimi söylüyorum, aşırı sığ oyunlardan geldiği için adama şeyi anlatamıyorsun. Yani bunu zevk alarak yapabilirsin. Bir oyun sana zevk vermesi gerekiyor. Bu değil, adamın bütün şeyi birileriyle yarışmak. Tabiri caiz özür diliyorum, sidik yarıştırmak üzerine. En iyi eşyayı parayı basıp alacak, gelene vuracak ve bunun için yetenek gerekmeyecek. Statla vuracak, tek atacak. Ufkumuz çok daralmış. En iyi eşya, en iyi item, en iyi class. Bir sonraki yayınımızda yarın akşam sekizde görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Güzel insanlar. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.